Şimdi AVM'ye geldik. Markete gireceğiz.
Bir kadar.
Bakalım. Sürpriz alacağız değil mi? Masal.
Güzel.
Oley, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi gelin. Ay, nereye geldik? Yürüyen merdivene bineceğiz. Hadi. At ayağını. At. At at at.
Ben oturayım mı?
Oturacak mısın? Otur. Ay oturma artık. Kalk, geldik. <laughs> Atla hoppa. Hoppacık.
Hadi baba.
Çok güzel bir şeyler var burada. Ay. Aa, Kral Şakir.
İyilerin kopar, oyun oynasın şatlanamam. Popüler olma uğruna yakacaktı caddeleri.
Aa. Bak.
Zamanı büktü yendi onu kepçe adam.
Kral Şakir gelmiş.
Bu kepçe adam. Kötülere kabus, iyilere dost olan kepçe adam.
Hadi içeriye oturmaya gidelim, tamam mı? İçeriye oturun. Oturacak abiler size. İçeri gireceksin mi Emirhan?
Yemeyeceğim.
Masal, sen içeri oturmak istiyor musun? He? İçeri sokalım mı seni? Yine giremedik işte. Yine sizin sayenizde göremeyeceğiz. Markete mi gideceğiz? Ne var orada? Şekerler mi? Marketten alalım. Olur mu? He? Ne? İçeri girmiyoruz aşkım.
Tamam gel.
Markete girelim. He?
Kolay gelsin. Hanginden istiyorsun?
Bak. Eldiven alacak baba verecek sana, gel. İçeridekilere de mi bakacaksın? He? Hayır dur bekle, baba seçsin. Gel bakalım hanginden alalım, gel. Emirhan. Gel, hanginden almak istiyorsun? He? Hepsini mi istiyor? Bak bence bu çok güzel.
Duyamadım sizi, hazır mıyız?
Bak Kral Şakirler geliyor.
Duyamıyorum. Hazır mıyız? Nasılsınız? Keyifler yerinde Hı? Şu Adana teyzenin...
Bu mu var?
Tamam açacağız. Açmayalım mı?
En büyük olan arabayı alalım.
En büyüğe mi oturacağız?
Evet. Şimdi bu arabaya oturacaksınız. Böyle ha. Emirhan, neler alacaksın? Ne istiyorsun buradan?
Ben bu istiyorum. Artık bir adama istiyorum.
Sürpriz yumurta mı? Tamam. Masal. Bak bak, bana bak.
Onlar ne? Onlar ne baba?
Ne alacağız biz? Buradan ne alacağız?
Burada.
Hayır, onlardan almayacağız. Başka bir şey almaya geldik biz markete.
Gitme.
Sürpriz, evet. Alacağım. Masal. Bana bak.
Bak bak geçiyor önüne bak.
O değil mi?
O mavi ve pembe.
Ona.
Rengi çok güzelmiş değil mi?
Evet güzel.
Ya. Masalcığım. Bana bakar mısın? Aa, <laughs> o da neymiş ya? Sen çok güçlü olduğun için hemen ayağa kalkabildin oturduğun yerden ama kardeş kalkamadı. Kaldırın beni dedi. <laughs> Ay nasıl da güçlüymüş bu Emirhan. Dur oynama, dur dur dur. Çok güzelmiş çantalar. Harika. Bak bu tam senlik.
Anlık mı?
Çok tatlıymış. Seneye okula başlarken böyle alalım sana da.
Pardon bunları şimdi tamam. İki tane alayım bari.
Bir mavi alalım.
Tamam.
Bir Emirhan'a bir Masal'a ver. Masal al bakalım sürprizini. Emirhancığım sen de al sürprizini.
Oldu mu?
Evet. Size bir tane dedik, üçlü aldık.
Aa!
Çok güzel. İçinde acaba nasıl bir oyuncak çıkacak değil mi?
Aa, hey, oradan da.
Harika. Ondan mı? Harika. Hadi koy.
Niye?
Kasaya koy onu. Al oradan.
Biz umudum bilmiyoruz.
Koy oraya. Aferin.
Tamam para.
Ay. Oradan yok.
Değil abi.
Ha?
Değil değil.
Ay. Sürprizleri de aldık artık. Gidebiliriz değil mi Masal? Hadi bakalım.
Poşete mi koyuyoruz? Aferin. Evde açıp bakalım bakalım içinden nasıl oyuncak çıkacak.
Ama orada midesi de.
Evet, hadi gel. Hadi bakalım. Bakalım Kral Şakirler hala orada mı?
Necati abi nasıl dans ediyor, beğendiniz mi onu? Necati abi çok güzel şarkı söylüyor. En son söyle bana, olur mu? Tamam, harikasın. Ben Necati abiye yemeğe gidiyorum. Bana yemek yaparken mutfakta bir güzel şarkı söylüyor arkadaşlar. Şimdi bize o şarkıyı söylesin mi? Ne oldu Necati abi? Ne oldu? Dur bakalım, bir şey oldu. Küstü mü? Necati abi ne oldu? Utandın mı? Arkadaşlar utanmış. Ne yapalım, ne istersin? Lahmacun getiremeyiz şimdi. Başka bir şey ister. Alkış istiyormuş. Kocaman bir alkış yapın ona. Alkış alkış daha güçlü. Daha da güçlü. Daha da güçlü alkış. Artık ikna oldun herhalde Necati abi. Buyur bakalım. Çocuklar şarkıyı bilenler eşlik ediyor. Bilmeyenlerle birlikte dans ediyoruz. Kaldırın bakalım kolları. En yukarı kolları.
Leyla'cığım, bu sondan.
Bildiniz mi şarkıyı?
Bitince gel.
Hadi beraber söylüyoruz.
Kımıl kımıl tüm yıldızlar dikkatli bakınca şekilleniyor. İşte bak şu bir koyun belki, şu da süt annemi andırıyor. Kayan bir yıldız dilek tutmalı, İnşallah kafama düşer. Ah, dileğim tuttu, yıldız değilmiş, bu bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Özgür olmak en güzel şey, uç özgürce.
Hadi gidiyoruz. Hadi. Masal gel.
Şarkıyla bizleri
Masal buraya.
bir şey soracağım arkadaşlar.
Emirhan bana bak, tut elimi.
Necati abi şarkıda hangi sebzeden bahsediyor?
Sen Necati'leri niye izlemek istemedin?
Herkes kabul ediyor mu peki?
He?
Ama çok
Çok mu ses vardı?
Seviyorsunuz değil mi?
Rahatsız mı oldu?
Senin zaten açıklama yapmak zorunda.
Gidiyoruz bak şimdi.
Bütün hayatını öyle mi yaşıyorsun?
Bak. Masal hiç ortamı kaçırmıyor. He. <laughs> Hoppa. Bana bir daha söyler misin? Çok mu gürültülüydü?
Evet.
Şimdi bay bay der misiniz?
Bye bye.
Sen de söyler misin bay bay?
Bye bye.
Öpücük at aşkım.
Bye bye.
Sen de. Öpücük at.
Sana gideceğiz.
Öpücük at Emirhan.
Sana gideceğiz.
Af.